Arkadaşlar, Super Gaming YT hepiniz hoş geldiniz. Ben Super Gaming YT ve bugün arkadaşlarımla Super Bear Adventure oynuyorum.
Hoş.
Konuşabilirsiniz.
İlk defa buradayız. Yani daha bir sürü videolarda gözüktük.
Al sana.
Umarım sesim güzel çıkıyordur.
Evet, daha önce
Çünkü videolarda biraz kalitesiz
Benim de ya.
azıcık biraz sesle çıkalım diye vurma vurma.
çıkıyor. Vurma vurma.
Niye?
Vurma, birbirimize vurmak yasak. Bu videoda beraber oynayacağız arkadaşlar.
Tamam.
Yani pek bir amacımız yok. Normal oynayacağız.
Saklambaç türlü oyunlar oynayacağız.
Evet.
Saklambaç gibi.
Oynayacağız.
Evet, oyunda saklambaç oynayabiliyoruz şöyle.
Ortaya gelsenize.
Evet, bakın şöyle saklambaç oynayabiliyoruz.
Bir hepimiz tamam. Kim saysın?
Bilmem. <laughs>
Ben sayayım.
Tamam, sen.
Ben sayacağım.
Tamam arkadaşlar, şimdi saklambaç oynayacağız.
Bak, Kapitanus'un kaktüsün orada. Tamam mı?
Tamam.
Yani Kapitanus.
Evet, tamam.
Tamam, evet, Kapitulus bilmem nenin orada saklanın.
Şimdi emoji attım. Tamam, başlıyoruz.
Çok iyi saklanacağım. Saklandım.
Şu an bitti.
Ben de saklandım.
Bitti. Saklandıysanız. Saklandım.
Ayrıca sıcak soğuk emojisini kullanabilirsin Arar.
Evet. Kullanabilirsin yani.
Biraz yüz yüksek sıcaklık.
Evet. Yani. Ben seni bakayım görüyor muyum?
Arkadaşlar burada beni kesin bulamaz. <laughs>
Aa, bak güzel saklanmış.
Ha, bakma sana.
İyi, ben seni görüyorum.
Ben de şu an görüyorum.
Ne olabilir ki? Nerede olabilir?
Hayır, bana çok yakın.
Evet, sana da yakın, bana da.
O tarafa gitme.
Orta orta.
Kıyafetlerin olduğu yere yaklaş.
Kesin şu kutulardan biri.
Hayır.
<laughs> Ya buldu ya. İpucu vermese bulamayacaktım.
Acaba beni bulabilecek misin?
Ben de bulmaya çalışacağım.
Yani bu olan
Çölün içinde değil ama çölün içinde değil ama yakın. İçinde değil ama çölün.
O zaman buralarda demek.
Hayır oğlum, oraya girme.
Beni görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Dur, sıcak soğuk emojisini kullanarak bakabilirim.
Şu an
He. Orta gözüküyor.
az sıcak. Ben de az sıcak.
Yiğit oğlum, oraya içine girmeyin işte, ben orada yokum.
Kesin futbol sahasına yakınsın değil mi?
Hayır.
Buldum, bu sensin. Bak kuş olmuşsun.
Evet, hayır.
Hayır, sensin, kuş olmuşsun.
Kuş olmadım.
Ne oldun? Ben de.
Hani saksı çiçek.
Ben de.
Nasıl?
Kırmızı çiçek.
Tamam, bu sefer ben söylüyorum, siz saklanın, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Emoji yap. Emoji atınca bak.
Tamam, emoji atıyorum.
Attım mı?
Arkadaşlar onları bulacağım şimdi.
Bastım mı?
Bastım.
Ve emoji bitti. Şimdi sizi bulmaya gidiyorum. Vay, uçuş zamanı.
Beni hayatta bulamazsın.
Hem. Az önceki gibi benim gibi kutu oldun değil mi?
Hayır. Kutu olmadım. Tabii ki.
He. Allah Allah, acaba nerede ya?
Neredeyim?
Allah Allah, acaba nerede? Kesin bu. Buldum.
Hani lan?
Buldum, buymuş.
Evet.
Ya nasıl buldun ya?
Beni hayatta bulamazsın.
Blue'un açtım. Oradan mı gördün?
Evet.
Ya bak o.
Ben oyun haritasını hem ezbere biliyorum.
Bir şeye dönüşmen lazımdı.
Kuş oldu yine değil mi? Yok, kuş olmamış.
Hayır.
Yani ben de kuş oldunuz mu diye bakmıştım ben evdeyken.
He, bakıyorum. Dur, sıcak soğuk emojisine bakacağım.
Dur ben de bakayım.
Eyvah.
Oğlum hiç yakında gözükmüyorsunuz.
Hiç yakında değilsin.
Hani bakayım. Evet. Çok soğuk.
Çok soğuk. <gasps> Gördüm. Kesin tabela lan.
Hayır.
Orada.
Hayır, orada normalde tabela oluyor.
Evet.
Aa, unutmuşum.
Beni hayatta bulamazsınız dedim işte.
Kesin evin içine girdin.
Kesin Dijiper'in orası.
Hayır. Orada da değilim.
Oha.
Ben evin içine bakıyorum.
Orada da değilim.
Neredesin?
Olsun, ben yine de bakıyorum.
İstersen bak, istersen bakma.
Evet, yokmuş.
Evet yani. Nasıl olmayabilir?
Yeşil odada mısın? Yok, burada da yok.
Ama siz gerçekten uzaktasınız.
Tekrar bakayım. Hala sıfır lan.
Kar Vadisi'nin orada mısın yoksa Backrooms'un girişinin orada mı?
Ama Backrooms'taysan biz de ışınlanmış olmalıydık.
Bilmiyorum.
Hayır, girişine diyorum. Aa, kesin bu çiçek. Ya da şu köşedeki çiçek.
Ya da şu taş. Şu ağaç. Aa, ben şuraya geçen salıncakla saklanmıştım.
Bu sensin değil mi?
Hayır.
Yok. Aha, yok, hayır görmemişim.
Bu çiçek. O. Suyun altın.
Ya çok zor işte dedim size.
Tekrar bakayım. Yok hala sıfır. Üç kere baktım. Nasıl olabilir?
Ya ben çıkıyorum artık. Çıkayım mı?
Ortaya gel, ortaya. Oğlum sen yoksun.
Sen yoksun şu an.
Aa, çiçek oldun değil mi?
Hayır. Çiçek de olmadım.
Abi nerede?
Ya tamam çıktım. Görüyorsunuz işte.
Görmüyorum hala.
Hala görmüyorum.
Görmüyorsun.
Oğlum sen görünmez mi oldun?
Görüyorum da. Oh. Ya sen oraya. Ya dünyanın hangi nesneye dönüştün?
Arkadaşlar buradayım.
Neredesin?
Ortadayım. Ortadayım şu an. Ortaya geldim.
Tamam.
Oğlum neye dönüştün sen?
Bak şimdi kuş oldum. Backrooms'un oradaki çiçeklerin yanına gittim. Kuş oldum.
Ya sen belki...
Oo, çok mantıklı.
He.
Biz oyunu bırakalım bence. Bir keşife çıkalım falan.
Oğlum dur. Yok.
Abi futbol maçı yapabiliriz.
Evet bak. Futbola koşun hadi. Koş.
Evet. Bir dahaki videolarda ise belki ayı falan toplarız. Biz şu an öylesine oynuyoruz.
Kim hakem olsun? Kim hakem olsun?
Ben olurum.
Hakem olmayacağız.
Yiğit Yiğit.
2 ve 1 atacağız.
Hakem olsun. Hakem.
Bir tek maç yapalım.
Hadi dur. Şu top koy.
Tamam. Kale küçük, top büyük.
Hadi 3.
Bir de orta boy seçiyorum.
Nasıl seçiyorum?
Dur şuradan.
Aa.
Dur kale büyük olsun.
Oo, mükemmel.
Top da büyük.
Hadi küçük değil.
Tamam seçtim. Hadi formalarınızı seçin. Ben mavi olacağım.
Kırmızı. Dur ben daha seçmedim.
Tamam.
Ha kırmızı mı?
Gol zamanı.
Ya dur daha başlamadık.
Ya bari burada tabela olma.
Ya Yiğit.
Ya.
Ne?
Hadi hakem düdüğünü çalar. Aa, çal düdüğünü. O değil. Başka emoji. Hadi çal düdüğü.
Hangi emojiyi sayılsın?
Dur. O şey ilerle şimdi. Hangi emoji olduğunu göstereceğim.
Neresi? Like'e bas.
İlerle ilerle ilerle.
Tamam.
İlerle.
İlerle.
Bayağı ilerle. Ha tamam, alttaki düdüğe bas şimdi.
Düdük çaldı.
Ha maç başlasın.
Başladı.
Hakem topu ellemeyecek tabii.
Aa vurdum.
Ha vuracağım. Vah. Al bakalım.
Korner falan yok.
Beyer. Beyer. Beyer gol.
Vurdum gol. Bir gol attı.
Şimdi top geliyor.
Aa kaleci düdükledi. <laughs> Düdüğü çaldı.
Devre yarısı.
Aa gol atamazsın. Ha, kendi kalene atıyorsun direkt.
Direkt.
Ak.
Vah.
Beyer attı.
Gol.
Ya al sana.
Sanırım kendi kalesine attı.
<laughs> Kırmızı kart hocam. İyi maç başladı mı?
Kırmızı kart emojisi yok.
Düt.
Oha. Hayır yine kendimi gol.
Kendi yehi.
Bak kırmızı kart.
O mavi kart oldu. Oha.
Lol.
Evet atıyorum. Atıyorum.
Böyle
Aa şimdi yeşil oldu.
kuru fasulye oynar vurdu direkt.
Ve
Beyer.
Hadi.
Beyer uzaktan vurdu.
Gol.
hayır.
Boş kale gol.
Sü.
Düt.
Olamaz.
Maç bitti.
<laughs>
Kazanan Beyer.
Hehehe.
Oha ya 5-0 olmaz hocam. Bu maçta şike var.
Yok bir kere.
Inter'in mi?
PSG vs Inter.
Oha.
PSG ve Inter gibi oldu.
Oha gol.
Gol değil ki.
Bak bir dakika gol.
Maç bitti.
Ay, şimdi kırmızı oldu. Ne oldu şimdi? Allah Allah. Göbek saldırı.
Oha.
Vah!
Yine gol.
Ay ben atıyorum vallahi.
2. Oha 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 oha.
Yiğit kavga, bana kırmızı kart verme. Ben hiçbir şey yapmadım.
İkincide de kırmızı kart versem ne olur?
Vah vah vah. Sarı kart ver.
Ya kırmızı kart yok ki.
Sarı kart ver.
Biz de sana kırmızı kart verelim. Al bakalım. Hakeme sallıyorum.
Hakeme saldırın.
Ay. <laughs> Ağaca dönüştüm. Yeah.
Ağaç kavgası.
Hadi ben
Vaa, gol. Hadi.
Ulan niye vuruyorsun?
Hakemi dövüyorum.
Dur bir dakika.
İbo kendi kalene atacağım.
Şuraya niye girilmiyor?
Çizgide kurtardım.
Dön, topa dönüşüp gol olacağım.
Gol. Aa, topa İnşallah topa dönüşürüm.
Ağaç oldum. Ay oldum. Şimdi top oldum. Evet, gol olacağım. Gol!
Yo, sen açsın ki.
Gol, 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 gol.
Sen hala aç.
Ben de top olarak gözüküyor.
Ben de çiçeğim.
Ben topum.
Ya.
Hayır, top olan benim.
Ben de palmiye ağacıyım.
Topu vuruyorum.
Şu an bir küpüm.
Ben de bir ayıyım.
Şu an kuşum.
Şu an ben de evet kuşsun.
Ben ise çiçek.
Dur.
Şimdi gene küp.
Ayı oldum. Ben ayı oldum.
Gene küp.
Oho.
Aa.
Tabela oldum.
Ova.
Şimdi ne oynayalım? Başka?
He, top oldum. Gol.
Bence video bu kadar yeter. 10 dakika oldu.
Ya bu kadar çok kısa oldu.
Evet bence de. Ama dur.
Neyse başka videoda çekeriz.
Evet.
Evet arkadaşlar, o zaman bir dahaki videolarda görüşürüz.
Doğrudur.
Hadi kapanışı şöyle yapalım.
<laughs> Dur.
Dur.
Dur şey emoji. Evet. Kapanış.
Dur dur. Ben bunu kullandım.
Aynı anda yapalım, dur.
Tamamdır.
Dur ben o emojiyi bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum.
İkinci yerde.
İkinci. Sayfa 2.
Bir tek şu.
Heh.
Evet, görüşürüz.
Da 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 da.
Evet, bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar.
Dur bekle bir tane daha.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.